Özgür bir ülke ya Tayvan hani özellikle. Hani aa bak yabancı var orada falan diye. Direkt ülke değiştirdiğim için yapamadım yani özgür hissedemiyorum, mutlu hissedemiyorum bir türlü.
Olmadı, yapamadın mı? Hadi ya.
Evet.
Tabii ki Türk kültürünü içimizde tutacağız. Elbette ki dilimizi koruyacağız.
Hı hı.
Uzak Doğu'da köpek yeniyor arkadaşlar. Koreliler bunu yiyor.
Evet. Mesela ben şu an bir restoranda çalışıyorum.
Aa güzel.
Aynen şimdi.
Sü yok mu öyle?
<laughs> Abi yok ya Messi.
Merhaba. こんにちは。
Привет.
Ciao.
Herkese selamlar dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ve bu videoda eğitim konusunu... Allah arkaya gidiyorum ya. <laughs> Arkaya gittim. Bu videoda eğitim konusunu sizlerle konuşacağız. Yanımda da çok sevdiğim bir arkadaşım var. Onat. Hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum abi, nasılsın?
Bomba gibiyim. Türkçe kanalı açtım.
Sonunda görüşebildik.
Vallahi ya en sonunda görüştük.
<laughs> Valla 10 sene değil, o oldu.
Oldu. Oldu.
Oldu herhalde.
Oldu. Oldu. Vallahi oldu. Şimdi bizi izleyen arkadaşlar diyecekler ki bu samimiyet nereden geliyor? <laughs> Hemen şöyle anlatayım. Onat bizim çok sevdiğimiz bir tane öğretmen. Abimizin oğlu.
Evet.
Türkiye'de doğdu, Tayvan'da büyüdü ve Tayvanlı oldu. Sonradan tekrardan bir Türkiye'ye gitti ama pek olmadı galiba Türkiye'de. İstediğini bulamadın.
Pek olmadı. Tekrar geri döndüm ben de.
Geri döndün. Hoş geldin.
Kaçtım geri. Hoş buldum abi ya.
<laughs> Vallahi güzel oldu.
Sonunda geldim buraya.
Ben de dedim ki şu Türkçe kanalı açtım ya.
Evet.
Acayip mutluyum abi. Heyecanlı heyecanlı anlatıyorum. İzliyor musun?
Abi ben de takip ediyorum seni ya.
İzliyor musun?
<laughs> Baktım direkt açmış yeni kanalı. Hemen takibi bastım böyle.
Aynen. Allah razı olsun. Ben de abi severek yapıyorum videoları. Bu sefer de dedim ki Onat'ı dedim misafir olarak alayım.
Hı hı.
Senin gözünden hem Türkiye'yi konuşalım hem Tayvan'ı konuşalım.
Hı hı.
Bir de çok fazla genç var. Onlara dedim bir motivasyon olur, moral olur. Hani yurt dışında okumak bu Tayvan olur, başka ülkeler olur.
Evet.
Hani senin gözünden bir öğrenci olarak, genç bir kardeşimiz olarak, 20 yaşındasın değil mi?
Evet. 20 yaşındayım evet.
Ha, 20 yaşında bir kardeşimiz olarak bir paylaşalım. Şunu anlatalım ilk önce istersen. Yurt dışında okumak nasıl bir duygu abi?
Abi harika bir duygu ya.
He?
Hani anlatılmaz yaşanır derler ya.
Nesi güzel abi yurt dışında okumak? Şimdi bak ben bunu hiç bilmeyen bir adam gözüyle soruyorum sana. Tamam biz de yurt dışında okuduk ama beni şey düşün. Hani sanki bugün Tayvan'a gelmiş veya yurt dışına çıkacakmış olan bir adam gibi düşün ve sana o şekilde soruyorum yani.
Yani abi nasıl bir şey? Yani geliyorsun hani insanlar farklı, kültür farklı.
Hmm.
En önemlisi hani insanları yani özgür bir ülke ya Tayvan hani özellikle.
Özgürlüğü çok iyi değil mi?
Özgürlüğü çok iyi. Gerçekten harika. Hani insanlar çok sıcakkanlı, sana çok farklı bir şekilde yaklaşıyorlar. Özellikle yabancı olduğun için hani aa bak yabancı var orada falan diye.
Bu ama tabii uzak doğuda olan bir şey bu. Bir de biz batılıyız ya. Daha böyle bir beyaz olduğumuz için bu.
Evet. Sima olarak biraz daha farklı görünüyoruz onlar için.
Onlar seviyor bunu.
Evet. Yani eğitim konusunda da olsun hani çok harika bir yer ya. Hani şu an çok mutluyum, hiç pişman değilim buraya geldiğime.
Değil mi? Sen çünkü Onat'ın da bir de hikayesi var. Sen ilk önce babanlarla Türkiye'ye döndün. Onu biliyorum ben.
Evet, biz
Isparta'ya mı dönmüştünüz? Nereydi? Burdur muydu?
Burdur'a döndük biz.
Heh.
Biz aslen Sinopluyuz aslında ama babamın iş nedeniyle biz Burdur'a döndük 2015 yılında.
Evet.
Biz döndükten sonra hani Direkt ülke değiştirdiğim için yapamadım.
Olmadı, yapamadın mı?
Yani öğrenciler olsun, hani eğitim sistemi olsun. Yemekler tamam, Türkiye'nin yemekleri gerçekten güzel de.
Çok, Türkiye'nin yemeklerini her zaman çok seviyoruz.
Ona hiç lafım yoktur.
Neyi yapamadın? Peki Türkiye'de seni zorlayan neydi?
Zorlayan neydi? Yani kendimi böyle şey hissedemiyorum böyle. Özgür hissedemiyorum, mutlu hissedemiyorum bir türlü.
Hadi ya.
Evet.
Peki sen bunu Burdur'da mı yaşadın? Yani Burdur'da mı hissettin kendini? Yani şey olarak özgür olmadığını hissettin.
Yani ya özgür olmadığımı genel olarak Türkiye'de hissettim. Hani Türkiye'ye geldiğimde hani böyle bir şey, böyle bir çöküntü geldi.
Anladım.
Hani böyle böyle öğrencileri falan görüyorum hani herkes böyle sürekli negatif enerjili.
Hadi ya. Peki nerede oldu bu olay? Hangi şehirdeydin o zaman?
O zaman Burdur'daydım.
Evet.
Tabii ben ilk Türkiye'ye döndüğümde Sinop'a gittik biz.
Anladım.
Sinop'ta bir sene okudum. Ondan sonra biz Burdur'a taşındık. Yani genel olarak her yerde aynı şey, aynı enerji vardı.
Her yerde aynı şey.
Hani bu da işte gelecek kaygısı oluşturuyordu bende. Hani acaba ne yapmam lazım falan diye.
Anladım.
Ondan sonra dedim ki yok, ben üniversiteyi yurt dışında okumam lazım. Hani en iyisi bu şekilde olabilir dedim.
En iyisi dedin ki en azından bir tanıdığım bir memlekete geleyim, Tayvan'a geleyim. Çünkü burada sen 2 yaşındaydın değil mi buraya geldiğinde?
Evet. 2 yaşındaydım evet.
Buradan döndüğünde
Buradan döndüğümde 10, 12-13 olması lazımdı.
düşünsene bak 10 senedeki Çincen bizden de iyi olur.
Evet.
Çünkü sen çok küçük yaşta geldin, ana dilin gibi öğrendin.
Evet.
Ama tabii Türkiye'ye dönünce o negatif enerji, üzülerek söylüyorum. Bakın arkadaşlar kesinlikle bu bir Türkiye eleştirisi değil. İnsan üzüyor değil mi? Hani o gençlerin, çünkü Türkiye'de pırıl pırıl gençler var.
Üzüyor maalesef.
Dünyanın her yerinde böyle Türkler, çok böyle pırıl pırıl gençlerimiz var ama o bir negatif enerji olunca sen de dedin herhalde ya olmayacak burada.
Ben olmayacak hani ben dedim ki hani en iyisi
Bir şans, bir yerler bir başvurayım.
aynen biraz başka yerleri deneyeyim dedim. Zaten hani Tayvan'da geçmişim olduğu için Çincem de var zaten.
Hı hı.
Dedim hani en iyisi üniversiteyi Tayvan'da okuyayım dedim. Babam da zaten çok destek oldu sağ olsun.
O da seviyordu zaten.
Evet. O yüzden şu an buradayım abi yani.
Hoş geldin vallahi, hoş, iyi oldu.
Vallahi çok iyi oldu.
Var mı Türkiye'den görüştüğün arkadaşların?
Yani
Onlar da diyorlar mı ya biz de seninle gelseydik keşke.
ya sürekli bana mesaj atıyorlar hani abi oradasın çok kıskanıyoruz ya. Sakın bir daha dönme buraya geri falan diye.
Bu ne zaman oldu biliyor musun Onatçım? Ben 2006 senesinde Tayvan'a geldiğimde o yoktu biliyor musun? Hani bak ben 2006'da yurt dışına gelirken şöyle demedi bana kimse.
O yoktu evet.
Abi yırttın ya, kurtuldun ya.
Evet.
Hiç kimse öyle demiyordu. Ondan sonra ne olduysa, çünkü biz de Türkiye'de olmadığımız için ben de bilemiyorum. Hani tamam ben yazları gidiyorum, işte ailemi görüp dönüyordum.
Hı hı.
Tam olarak hissedemiyorsun onu.
Evet.
Çünkü tatil modundasın.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra ne olduysa herkes bana şey yapmaya başladı. İyi ki gittin, aman buraya gelme, sakın dönme. Bak benim öyle bir şeyim yok. Adam diyor ki sakın dönme. Yani adamın şeyi bu. İyi ki gittin, sakın dönme gibi mesajlar gelmeye başladı. Ya dedim neler oluyor? Ondan sonra Türkiye'ye döndükçe o dedim ya işte negatif enerjiyi fark etmeye başladım. Baskıyı fark ediyorsun etrafında. İster istemez ki ben de Tekirdağlıyım. Daha böyle bir hani daha bir modern bir yerde yaşıyoruz.
Hı hı.
Hani o sıkıntıları görünce ben de üzüldüm.
Evet maalesef.
Yoksa normalde ilk başta böyle bir şey yoktu. Ve de son zamanlarda ekonomik olarak bir çöküntü olunca insanlar da senin dediğin gibi biz nasıl çıkalım, biz nasıl edelim demeye başladılar.
Hı hı.
O yüzden de biraz seni ben bu videoma konuk ettim.
Evet.
Biz İnsanlara güzel pozitif enerji verelim veya güzel bilgiler verelim de belki bazı genç arkadaşlarımıza ön ayak oluruz.
Evet. Evet, kesinlikle.
Örnek veriyorum. Yurt dışına çıkmak isteyen bir gence ne önerirsin?
En önemli olarak dil bence. Dil öğrenmesi lazım. Hani o ülkenin dilini öğrenmesi lazım. Bir de hani o ülkeye gitmeden önce hani hangi ülkeye gitmek istiyorsa en önemli olarak o ülkenin kültürünü, yaşam şartını öğrenmesi lazım bence.
O çok önemli. Ben onu geçen bir video çektiğimde söylemiştim. Bir ülkeye gideceğin zaman diyeceksin ki ben o ülkenin vatandaşıymışım gibi davranacağım. Hani oraya Türkiye'deki hayatımı taşımayacağım.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Çünkü Türkiye'deki hayatını oraya taşıdığın zaman kafan Türkiye'de kalıyor.
Evet.
Rahat edemiyorsun. Bir de bazı kültürler, belki Türkiye'de çok sevdiğimiz bazı ne bileyim hareketlerimiz olabiliyor.
Evet.
Onları da buraya taşımamak lazım. Yani burada bir Tayvanlı gibi veya Amerika'ya gittiğin zaman bir Amerikalı gibi yaşamak lazım.
Kesinlikle öyle.
Ama tabii ki Türk kültürünü içimizde tutacağız. Elbette ki dilimizi koruyacağız veya işte ne bileyim Türkiye'ye ait o özelliklerimizi koruyacağız ama bir ülkeye ayak bastığın zaman da o ülkeyi dışlamamak lazım.
Hı hı.
Çünkü benim başıma daha önce bunları, ya benim başıma derken ben bunları gözlemledim. Adam ülkeye gidiyor, işte gavur.
Hı hı.
Bir ülkeye gidiyor, bunu istemiyorum. Hani direkt araya bir tane duvar koyuyor.
Hı hı.
Onu koymayacaksın, o zaman o ülkede mutlu olursun.
Evet.
Benim bu görüşüm yani.
Aynen öyle.
Sonra anlat sen, devam et, başka neler yapabilir arkadaşlar? Hani dil öğrenecekler, kültürü daha açık olacaklar. Bu yemek konusunda mesela sıkıntı çekenler olacak. Onları nasıl çözeceğiz?
Ya, evet, çünkü Tayvan bu ülke daha çok domuz tüketiyor. Hani her yerde domuz var.
Evet.
Sağda domuz, solda domuz, her yerde domuz var. O yüzden yemek konusunda çok dikkat etmeniz lazım. Hani yemeden önce bir o şey patronu bir sorun, hani domuz kullanıyor musunuz ya da tavada domuz yağı kullanıyor musunuz diye bir önce sorun.
Hı hı.
Hani ona göre şey yapın.
Ya da helal lokantalar var. Yazıyor zaten biliyorsun, helal lokantalar var.
Evet, helal lokantalar var.
Oralara gidebilirsiniz. Şöyle de olabilir. Vejetaryen lokantalara gidebilirsiniz. Ya da direkt olarak hiç domuz eti satmayanlar da var. Öyle yerler de var.
Var var tabii. Yani illa var da hani çok dikkat etmek lazım.
Dikkat etmek lazım ama.
Çünkü bazen sana bile sormuyorlar hani şey yapmıyoruz. Domuz eti yiyor musun, yemiyor musun diye sormuyorlar.
Sormaz. Mesela pilav söylersin. Bir gün mesela ben pilav söyledim. Çat önüme pilav geldi. Üzerine et koymuş adam.
Evet.
E diyorum abi bu ne? Diyor ki bu diyor şey diyor. Ne diyor? Sosis diyor. Peki diyorum sosis diyorum ne eti?
Domuz eti.
Domuz eti diyor.
<chuckles> Evet.
Adam onu düşünemiyor. Sonra diyorum ki abi diyorum bak pilav ver ama diyorum üzerine sosis koyma. Tamam diyor. Sonra adam bir pilav daha getiriyor, başka bir şey koymuş üzerine. Baba diyorum bu ne? Bu diyor işte diyor salam diyor. Abi diyorum salam ne et? Domuz diyor. Hani adama da şey demen lazım. Abi bak domuz koyma, yanına da salam, sucuk, cart, curt koyma. Çünkü adama bunu curo, Çincesi curo diyorlar yani.
Evet. Hı hı.
Hepsini söylemen lazım. Hoto'yu koyma, şunu koyma, bunu koyma. Yoksa herif koyuyor.
Evet.
O da bir sıkıntı yaratıyor. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Yemeğe girdik. Bu kedi köpek olayını bir anlatalım abi.
Abi
Çok soruyorlar kedi var mı köpek var mı? <laughs> Yok arkadaşlar öyle bir şey yok. Yani öyle bir yemek yok.
öyle bir şey yok. Yani burası Çin'den tamamen farklı bir ülke gibi. Hani burada zaten insanlar köpekleri, kedileri çok seviyorlar. Hani bir sürü sokakta sürekli görüyorsun. Şuradan geçiyor evcil evcil köpekler falan.
Tabii canım.
Yani evet, bunlar yenmiyor yani.
Yemiyoruz yani o köpekleri. <laughs>
Burada yenmiyor açıkçası. Kedi de öyle tabii.
Yenmiyor, yenmiyor.
Aynen öyle, Değişik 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 böcekler falan da hiç yenmiyor yani.
Yok yok. Ama şöyle söyleyeceğim.
Aynen.
Uzak Doğu'da köpek yeniyor arkadaşlar. Koreliler bunu yiyor.
Evet.
Çin'de bu yeniyor ama tabii belli yerlerde. Fakat Tayvan'da yenmiyor. Ama yine bunu da vurgulayayım. Uzak Doğu'nun kendine has kültürü var. Ben bu adamları mesela farklı yemek yedikleri için yani dışlamıyorum veya yargılamıyorum. Örnek veriyorum.
Hı hı.
Kurbağa var abi.
Var.
Timsah var abi ama her yerde değil. Bunların belli lokantaları var. Oralara giderseniz, oralarda çok merak ederseniz yiyebilirsiniz. Örnek veriyorum. Yılan kanı.
Evet.
Böyle fantastik şeyler var. Çünkü Uzak Doğu'dasın. Hani Uzak Doğu'ya geldiğin zaman kebap yiyeyim, döner yiyeyim de yiyebilirsin.
Evet.
Ama her yerde de tabii ki doğal olarak böyle kedi, köpek tarzı şeyler falan da görmeyeceksiniz. Ama örnek veriyorum, Tayland'a gittin.
Hı hı.
Börtü böceği görürsün. Orada daha fazla görürsün.
Her şey var. Her şey var orada. Her şeyi yiyorlar ya.
Orada yiyorlar. Çünkü neden? Biraz daha ülke fakir.
Aynen.
Anladın mı? Ülke biraz daha fakir.
Evet.
Bir de orada tüketilen şeyler. Bırakmamışlar o kültürü.
Evet.
Çekirgeyi götürüyor adam. <laughs> Akrebi götürüyor.
Evet.
Mesela Kamboçya'ya gittiğimde akrep satıyorlardı sokaklarda. Ama Tayvan'da yok.
Tayvan biraz daha bu konuda gelişmiş ülke.
Gelişmiş o konuda. Bir sıkıntı yok.
O yüzden hani öyle her şeyi yemiyorlar yani.
Aynen.
Ondan hiç şüpheniz olmasın. Sadece işte domuz etinden biraz kaçınmanız lazım. Dikkat etmeniz lazım eğer Tayvan'a gelirsiniz.
Onun dışında bir sıkıntı olacağını ben düşünmüyorum.
Evet.
Bu para konusunu şey yapalım. Şimdi sen burs aldın, onu biliyorum.
Evet. Ben bursla geldim buraya.
Bursla geldin. Peki burs olmasaydı ne olurdu?
Burs olmasaydı işte hani çalışmak lazım ama yok hani çalışmak için aslında hani mesela ayda biz yabancı öğrenciler olduğumuz için 20 saat çalışabiliyoruz haftada.
O da zor. Ha, sana izin veriyorlar okulda. Çünkü burada yani bir yabancının çalışması bursluyken özel izin alman lazım. Okuldan özel izin alman lazım.
Evet.
Yani pat diye ben kafede çalışacağım dediğin zaman çalışamıyorsun ki, o para da yetmez sana.
Aynen. Evet.
İngilizce falan öğretmek lazım. O da İngilizcenin iyi olması gerekiyor.
Aynen öyle. Ama hani burada çalışmanın şeyi de bence yüksek hani saatlik maaşı mı?
Ne kadar veriyorlar şu anda saatini? 150 NT falan da herhalde en son.
Saatine mesela ben şu an bir restoranda çalışıyorum.
Aa güzel.
Aynen. İşte saatlik 190 NT.
190 NT. Ne yapıyor? 6,5 Amerikan doları.
Evet.
Hı hı.
Yani bence gayet yetiyor.
Yetiyor.
Hani zaten bir öğünden fazla bir şey yani. Bir öğün ne kadar ediyor zaten?
Bir öğün 150 NT'ye yiyebilirsiniz. 5 Amerikan dolarını yiyebilirsiniz.
Aynen.
Yeterli.
Aynen öyle. Çok yeterli. Ben bir yandan da işte futbol antrenörlüğü yapıyorum.
Vay bak onu bilmiyordum.
Evet. O da işte yeni başladı şimdi.
Sü yok mu öyle?
<laughs> Abi yok ya Messi.
Messi mesela. Tamam canım, ben bir şey diyorum.
Ben Messi'ciyim.
Ben şimdi Messi diyeceğim ama Messi'nin özel bir hareketi yok.
<laughs>
Forma mı çıkarayım şimdi? Ha şimdi Ronaldo olunca sü yapıyoruz.
Yapıyorlar değil mi?
Ha.
<laughs>
Oradan peki nasıl geliyor? Gelir nasıl?
Abi oradan saatlik 300 NT.
O daha fazlaymış.
Evet yani onda çocukları falan öğretiyorsun. Hani o da basit bir meslek yani.
Anladım. Maksat çocukların gönlü olsun. Zaten çocukları Messi yapacak hali yok ya.
Kesin zaten Tayvan hani futbola çok yakın değil.
Hiç yakın değil abi, uzak.
Hiç yakın değil. Hani burada zaten bir iki hareket öğretiyorsun adam direkt şey yapıyor yani.
Anladım, tamam diyor. Ben diyor Messi gibi oldum diyor yani.
Aynen öyle.
<laughs> Güzel güzel, o da güzel. Sen yolunu bulmuşsun yani, hem okul olarak sevdiğin yerdesin. Bu çok önemli arkadaşlar.
Evet.
Yurt dışında Bak seni ben çok mutlu gördüm.
Evet.
Benim videolarımı izleyenler de diyorlar ki abi çok iyisin, çok enerjisin.
Yüzüm sürekli gülüyor.
Neden biliyor musunuz? Mutluluktan.
Evet.
Yaşadığın yerde mutluysan o insanlara geçiyor. Bak ben seni mutlu gördüm.
Evet.
Şimdi belki seni Türkiye'de olsaydın, o okulları yani o okuldaki ortama girseydin belki mutsuz olacaktın.
Hı hı. Evet abi.
O da senin gibi gencin enerjisini yansıtamamasına neden olacaktı. Bir kayıp olacaktı ülkemiz için.
Evet, kesinlikle. Öyle abi ya.
Vallahi seni çok mutlu gördüm, sevindim. Dur dur dur, daha soracağım. Daha soru var. Bu video her şeyi soracağım sana ki izleyen arkadaşlar senin gözünden tanısınlar. Benim gözümden zaten tanıyorlar.
Tamam.
Ben bütün gün video çekiyorum insanlara, paylaşıyorum.
Evet.
Şimdi para kısmına geleceğim yere. Sende burs var değil mi? Ne kadar bursun senin şimdi aylık?
Bende burs var. Aylık 15.000 NT.
15.000 NT.
Evet.
Bursu da aldığın yeri biliyorum. Taipei Kültür ve Ekonomi Misyonu değil mi?
Misyon. Ekonomi misyonu, evet.
Ankara'da Rapat Sokak'ta arkadaşlar. Gazi Osman Paşa'da. Burayı da bilin. Bursları araştırın. Çünkü burs veriyorlar bazı dönemlerde. Onu internetten bakmanız lazım. Sen onun bursuyla geldin. Aylık 15.000 NT cebine giriyor ama okul parası vermiyorsun.
Evet. Aynen. Okul parasını zaten devlet karşılıyor.
Aynen.
40 bin NT'sini karşılıyor.
Sömestr mi oluyor 40.000 NT?
Aynen.
Senin bir sömestrin fiyatı da o zaman 40.000 NT mi?
Yani tam 40 bin NT'ne denk geliyor. O yüzden okul şeyini hiç ödemem gerekmiyor. Çünkü benim okul biraz daha hani biraz daha ucuz bir yer olduğu için hani çok şey ekstra para vermem gerekmiyor.
Anladım. Anladım. Bu arada Onat Taichung şehrinde okuyor.
Evet.
Taichung'da Taipei biliyorsunuz. Taipei Kuzey Tayvan demek.
Evet.
Tayvan'ın kuzeyi. Taichung Tayvan'ın ortası demek. Bir de Tainan var. Tayvan'ın güneyi demek. Bir de Taidong. Taidong o da Tayvan'ın doğusu.
Taidong var.
Böyle ayırmışlar Çince'de.
Evet.
Senin okuduğun okulun adı neydi?
Taichung Jiaoyu Daxue yani Education, Eğitim Üniversitesi.
Özel okul mu?
Özel değil, devlet okulu aynen.
Özel değil. Anladım. Devletin zaten okul olduğu için o parayı da sana devlet veriyor. Sen direkt devletten alıp devlete veriyorsun.
Aynen. Aynen öyle. Hatta ben hiç dokunmuyorum bile. Onlar direkt benim yerime şey yapıyor yani.
Anladım. Onu da senin yerine hallediyorlar.
Evet, yani hiç onda sıkıntı çekmiyorum.
Çok iyi ya. Okuduğun bölüm neydi?
Uluslararası ticaret.
Güzel de bölüm seçmişsin.
Güzel bölüm ya.
Çincen var. Ticaret var. Bence mantıklı.
Evet. Bence de.
Yani Tayvan'da okunabilecek bölümlerden bir tanesi. Ticaret okunabilir. Başka ne vardı?
Yani
Ne diyorduk? Mühendislik okunabilir.
mühendislik de okunabilir abi. Yani genelde mühendislik olsun işte bu ticaret bölümleri falan olsun.
Konuları olsun. Tarih okunabilir. Asya ile ilgili tarih.
Evet, onlar da okunabilir. Dil de okunabilir hani.
Dil de okunabilir.
Bunlar tavsiye ediliyor hani ileride iş konusunda hani bir sürü alternatif olabilir yani.
Olabilir.
Ama diğer bölümler hakkında çok fazla fikrim yok. Hani sanat olsun ya da müzik olsun.
Ya sanat, müzik bana biraz daha şey geliyor. Yani mesela benim çocuğum sanat ve müzik okumak istese, kızlarım için söylüyorum, ben onları Avrupa'ya yönlendiririm.
Hı hı.
Yani çünkü müzik, anladın mı?
Evet.
Sanat biraz da Avrupa ile özdeşleşmiş.
Evet, kesinlikle öyle. Hani ben zaten Türkiye'de bir sene Ankara Müzik ve Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde okudum.
Evet, sende var bir şey. Fazla Salih var sende biraz.
Yok yani onu da evet.
Yani o tarz bir şeyler var sende.
Var yani, var.
<laughs> Var. Çalıyorum abi piyano. İşte gitar falan çalıyorum ama hani bunu hiçbir meslek olarak düşünmemiştim hayatım boyunca.
Hobi olsun olsun.
Hani bu benim bir hobim olarak düşündüm.
Hı hı.
Tabii zaten Türkiye'de üniversite okurken kafam zaten Tayvan'daydı. Ben Tayvan için hazırlık yapıyordum hani.
Sen buraya çok alışmışsın.
Ben çok alıştım. Hani buraya gelmek için canımı verdim resmen ya.
Hadi ya, o kadar da istedin ha.
Evet, evet. Ve sonunda geldim ya.
Ben çok güzel bir şey. Hani severek gelmek. Bir de bazı arkadaşlar oluyor. Yabancı ülkede olsa diyor ki gideyim de ne yaparsam yapayım diyor. Yani o son dönemlerde çok fazla çıktı.
Değil mi? Aynen.
Eskiden yoktu. Ben mesela 2006 senesinde Tayvan'a geldiğimde şey yoktu. Git kurtar kendini muhabbeti yoktu.
Hı hı.
Sonradan başladı o. Sonra böyle bir şeyler oldu artık Türkiye'de. Ekonomi anlamda sıkıntılar oldu, sosyal anlamda sıkıntılar oldu. İnsanların ilk cümlesi bana şu: sakın gelme. Adamla görüşüyorum.
Evet.
Hiç alaka yok. Konuyla hiç alakası yok. Diyor ki sakın gelme.
Evet. Ben annemle görüntülü falan konuşuyorum arada.
Evet.
Anne diyorum nasılsınız diyorum. Oğlum vallahi bak iyi ki kendini kurtardın. Sakın ha gelme diyor böyle.
O neden oldu? Bak bunu da soralım arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Tamam, biz de Türkiye'ye tatillerde gidiyoruz. Ülkemizi seviyoruz.
Evet.
Tanıtıyoruz buralarda. Sen de çok tanıtıyorsun.
Hı hı.
Ama benim merak ettiğim şey bu bizim olmadığımız dönemlerde. Hani yazın ben Türkiye'ye gittiğim zaman onu fark edemiyorsun.
Hı hı.
Çünkü tatil modundayız.
Aynen öyle. Bir tatil modundasın.
O olmuyor.
Geri döneceksin tekrar.
Yorum yazan arkadaşlardan çok merak ediyorum. Lütfen yorumlarınızda bunu da yazar mısınız? Ne oldu da bu insanlar umudunu kaybetti? Ne oldu da gençler enerjisini kaybetti? Ne oldu da insanlar kaçacak noktaya geldi? Çünkü ben görüyorum internetten, Twitter'da adam diyor ki Türkiye'den kurtuldum diyor doktor. Ya ne yaptılar sana Türkiye'de?
Hı hı.
Çok merak ediyorum bunu.
Bir de mesleğin doktor.
He, doktorsun ve diyor ki ben diyor yurt dışında araba yıkamaya razıyım. Ben diyor yurt dışında diyor garsonluk yapmaya razıyım. Hani bizler de Türkler olarak üzülüyoruz. Hani benim ülkemden, sevdiğim bir ülkeden insanlar neden kaçmak ister? Mesela bir Tayvanlı kendi ülkesinden kaçmak istemez.
Evet.
Hani çok azdır. Bir iki tanedir.
Çok az. Evet.
Hani ben Tayvan'ı sevmiyorum derdir. Ya o her yerde olur.
En fazla sadece okumak için yurt dışına gider.
Ha, o dünyanın her yerinde olur ama Türkiye'de çok genel anlamda ki sen gittin kaldın Türkiye'de, onu sen daha çok gözlemledin.
Evet. Evet. Yani ben çok daha yakın.
O özgürlükte mi sıkıntı var acaba? Bir özgürlük sıkıntısı mı var?
Herhalde özgürlük sıkıntısından kaynaklı ya. Yani bilmiyorum baksana burada herkes insanlar yatıyor, istediğini yapıyor.
Hiç kimse kimseye karışmıyor.
Kimse kimseye karışmıyor ya.
Evet.
Harika bir ülke yani burası.
Bu artısını da paylaşalım, en azından Tayvan'ı da bilsinler. Çünkü ben bu kanalı açmadan önce pek fazla Tayvan'da bilinmiyordu.
Hı hı.
Uzakdoğu hani pek fazla tanınmıyordu. Ben de dedim ki hem insanlar Uzakdoğu kültürünü anlatayım. Çünkü biliyorsun gezginler gidiyorlar işte A, B ülke geziyor hani gezgin modunda.
Hı hı.
Ama bizler burada yaşadığımız için belki dedim daha derinlemesini anlatırız.
Evet. Daha derin bir konular aynen.
O yüzden senin burada olman çok önemli. Bu burs konusunda, eğitim konusunda burada olman çok önemli.
Evet.
Bol bol paylaşalım. Peki sence buraya gelen arkadaşlar başka ne tür zorluklarla karşılaşabilirler?
Hı.
Bir güvenlik sorunu olur mu? Olmaz büyük ihtimalle Tayvan'da.
Tayvan'da çok zor.
<laughs> Tayvan'da?
Hatta Tayvan'ın dünya sıralamasında yer aldığını biliyorum. Hani dünyanın en güvenli ülkelerinden bir tanesi.
Evet. Bir tanesi. O sıkıntı olmayacak.
Kesinlikle hani burada bir kadın olsun, gecenin 2-3'ünde olsun, dışarıda tek başına eve çok rahat bir şekilde gidebilir.
Hiç sorun olmaz.
Gelen geçene hiçbir şey karışmaz ona yani.
Karışmaz.
Harika bir şey.
Abi güvenlik çok güzel değil mi? Düşünebiliyor musun? Sokağa çıkıyorsun ve benim başıma bir şey gelmeyecek diyorsun.
Aynen öyle ve bu etraflarda sürekli 7/24 açık olan 7-Eleven, Family Mart, süpermarket var.
Ha, marketler bir rahatlık var değil mi?
Hani eğer ki öyle bir durum çok az. Birisi sizi takip ediyorsa zaten hani bir dönüşte direkt süpermarket, direkt içeri giriyorsun.
Ki olmazdı canım, ben hiç öyle takip makip.
Yok, ben hiç görmedim hiç öyle haberlerde falan.
Çok nadir olur yani, tamam Tayvan'da da sonuçta hani olay olmuyor demeyeceğiz. Mutlaka burada da olay oluyordur.
Yani
Bir adam esiyor, birini öldürebilir. Ama bunlar çok az.
çok az kesinlikle.
Çok az.
Yani hatta hiç mümkün değil yani.
Yani çok az. Mesela geceleyin atıyorum ben Ankara'da okurken bir park vardı, aklıma gelmedi şimdi. Diyorlardı şu parka girme. Kızılay'ın orada bir park vardı.
Hı hı.
Girme buraya, işte içeride otçular var, şuncular var, buncular var. Hani gece şu park hava karardığı zaman gir buraya, hiç kimse sana bir şey yapmaz.
Aynen öyle kesinlikle.
O kadar rahat.
Çok rahat ülke ya. Herkes huzur içinde.
Değil mi?
Aynen.
Hani bunu da tanıtalım da yarın öbür gün arkadaşlar yurt dışına çıkmak istedikleri zaman buraya da gelip okuyabilirler. Bir de bursunuz olmazsa kendi imkanlarınızla da gelebilirsiniz.
Hı hı.
Peki kendi imkanlarıyla gelse aylık ne kadar gider?
Aylık ne kadar gider? Hani
Taipei'de olursan bir 800-900 Amerikan doları gider.
yani burada özellikle ev kiraları olsun.
Pahalı Taipei'de.
Pahalı, çok pahalı. Ben kendim bile şu an yurtta kalıyorum.
Ne kadar veriyorsun yurda aylık?
Yurda dönemlik 8000 NT veriyorum.
8000 NT, 3000, pardon 300 Amerikan doları yapmıyor. Düşünün 250 Amerikan doları yapıyor.
Aynen, o da dönemlik ödüyorsun zaten.
Evet.
Hani çok ucuza denk geliyor.
Yurt rahat. Var mı öyle kapıda?
Yurt yok yok, hani zaten yabancı öğrencilerle kalıyorsun.
Ne falan. İstediğin saatte giriyorsun.
Hani kültür kaynaşması gibi.
Kapıda yok mu dayı? Sokma, sokmam seni içeri yapıyor mu kıymeni?
Yok yok, hayır. Bizde o <laughs> yurda girme şey saati falan yok yani.
Türkiye'de ben selamlar göndereyim buradan. Ankara Atatürk yurdunda kalanlara, eski site yurdu. Olayların olduğu yurt, tamam mı? Ben gittiğimde şey diyorlardı. Bir iki sene öncesinde milliyetçi öğrenciler, işte bu anladın mı? Komünistler falan bir olaylar olmuş.
Aha.
Adamları üst kattan aşağı atıyorlarmış.
Hadi ya.
Yemin ediyorum. Adamla üst kattan aşağı atıyorlarmış. Bir tane adam varmış, tamam mı?
Hı hı.
Bakın adamın takma ismini söylüyorum arkadaşlar. Haşa bu benim şeyim değil. Adamın takma ismi Allah Bilal'miş.
Allah bilen.
Adamı Allah Bilal.
Ha, Bilal.
Bilal, adam ismi Bilal, Allah Bilal diyorlarmış. O kadar kötüymüş ki, o kadar <laughs> olaylara karışıyormuş ki.
Aha.
Çocuklar falan ondan korkuyorlarmış. Hatta bazen çocuklara çöm şakası yapıyorlarmış. Tamam, mesela parmağını kesme şakası yapıyorlarmış, tamam mı? Çocuk korkudan diyormuş ki abi kesin ama diyormuş.
Hı hı. Hı hı.
Bayıltıp da kesin. Bak düşünebiliyor musun?
Allah Allah.
Böyle şeyler oluyordu ve o zaman ondan sonra giremiyorsun.
Allah Allah.
Kapıdaki abi de biliyorsun. Bir de Türkiye'de bir cahile, özür diliyorum bunu söylemek zorundayım. Ama bir cahile yetki verdiğin zaman senin üstüne çıkmaya çalışıyor. Orada duruyor.
Kesinlikle.
Nereye nereye? Kapıdan giremezsin. Kimsin lan sen falan yapmaya başlıyor. Böyle şeyler başımıza geldi, gördük.
Hı hı.
Tayvan'da bu yok. Mesela üniversiteye giriyorsun.
Evet.
Kimlik göstermene gerek yok.
Yok, göstermene gerek yok.
Ben de gelip girebilirim. Dışarıdan herhangi birisi de girebilir. O yüzden bu artıları anlatalım da bizim ülkemizde bu artılar için çalışsın. Yoksa o psikopatların hikayeleri, bu da bu arada beni Allah Bilal izliyormuş.
Aynen öyle. <laughs> Allah.
Lan oğlum Türkiye'desin yar var yar falan diyor.
Biterim abi.
Yok abi, izlemez herhalde ya.
Ne? <laughs> Yok ya. Ya böyle şeyler yaşanıyor arkadaşlar ülkemizde. O yüzden bol bol Tayvan anlatalım.
Evet.
Başka ne anlatabiliriz mesela Tayvan hakkında? Ne diyelim? Ne der vardı?
Tayvan hakkında
Başka ne anlatalım? Gezme falan nasıl olacak burada? Nerelere gezsin arkadaşlar?
abi burada gezmek yani aslında küçük bir ada ülkesi ama gezilecek bir sürü yerler var.
Güzel değil mi gezmelik? Bir sürü var yer değil mi?
Evet, çünkü hani buranın şeyi de hani tarihi de bayağı şey, hani bir sürü zamanda bir sürü ülkeler falan buraya gelmiş, ayak basmış falan.
Evet.
O yüzden bir sürü farklı ülkelerin yapıları falan var. Daha çok hani yeşillikle dolu bir ülke.
Evet. Ben zaten bu videonun içerisine görüntüler falan da koyacağım Tayvan'ın belli yerlerini. Sizler de geldiğiniz zaman veya gelmeseniz de Tayvan'ın nasıl bir yer olduğunu bileceksiniz. Çünkü hem güzel bir yer, hem bol Çin kültürünün olduğu bir yer, Tayvan'a has kendi kültürünün olduğu olan bir yer.
Evet.
Japon kültürü var, Batı kültürü var, var Allah var. Bir de son bir soru sorayım. Çok da uzatmadan kardeşim de soru tutmayın burada seni.
Yok, estağfurullah abi.
Bu Çince'yi bir söylesene. Çince. Tamam, sen ana dilin gibi öğrendin.
Evet.
Sence Çince zor mu? Millet bence Çince'den biraz fazla korkuyor. Bence o kadar da zor değil. Tamam.
Bence de o kadar zor değil abi.
Çünkü buraya gelip bir iki senede bu işi kıvıranlar var ya.
Evet.
Değil mi?
Yani bence çok gözünde korkutuyorlar ya. Gözünde büyütüyorlar bu şey Çince'yi. Aslında hani öyle nasıl diyeyim? Hani dil şey yapmaya gerek yok. Hani böyle hani aslında hani bu Çinlilerin konuştuğu Çince daha zor bence.
Korkmaya gerek yok. Evet, daha kıta Çin'deki ne diyorsun sen?
Aynen. Ama Tayvan'ın Çincesi hani bence çok basit.
Rahat.
Aynen, çok rahat.
Ya konuşmada sıkıntı yok ama yazma olayına girerseniz yazma da zor.
Evet ama zaten şu an hani ama şu an eğitimde hani artık kalemle yazmıyorsun.
O yazma zor, onu unutun. O unut, o ayrı bir dünya.
Artık daha çok bilgisayarlardan rapor falan hazırladığın için hani yazmaya da çok şey yapmıyorlar.
Evet, bilgisayarda yazıyorsun. Bence yaparlar ya. Vallahi Onat'cığım seni çok konuşuruz. Yormayayım seni.
Estağfurullah abi.
Arkadaşlar da izlediler. Yine bana yorumlarda siz sorularınız varsa sorun. Ben başka zaman Onat yanımda olmaz veya olur. Yine ben bir video yaparım eğitimle ilgili.
Hı hı.
Cevaplamadığımız bir yer varsa onu da anlatırım ama genel olarak senin gözünden buranın güzel bir yer olduğunu, insanların buraya gelip okuyabileceğini, gençlerin, pırıl pırıl gençlerimizin yurt dışına çıkıp başarılı olacaklarını biliyorum.
Hı hı.
Senin de çok başarılı olacağını biliyorum.
İnşallah, inşallah.
Annen baban da bu videoyu izliyordur. Onlara da çok selam söylüyorum.
İnşallah, evet.
Seni görmek çok güzel oldu ve seni gördüğümden, en son gördüğümde ufacıktın. Elimde büyümüşsün derler ya, öyleydin.
Evet, şöyle bir şeydim ya Tayvan'a geldiğimde.
Bu kadar falandın abi. Şimdi kocaman olmuşsun.
Evet.
Çok mutlu gördüm seni. Hep böyle ol. Hep mutlu ol abi ve herkes mutlu olsun.
İnşallah abi. Çok teşekkür ederim.
Benim hayat şeyim o. Hep bak ben 42 yaşındayım.
Hı hı.
Ben şu anda sahaya çıkarım, tamam mı? Halı sahada dizerim yaşıtlarımı. Bak dizerim.
Hı hı.
Şıı yaparım yani. Anladın mı? Bu nereden geliyor? Mutluluktan geliyor, keyiften geliyor.
Evet.
Yaşadığımız yeri sevmekten geliyor. Bunları da son olarak videoda paylaşayım. Sizler de yorumlarınızı yazın, paylaşın. Senin bu arada sosyal medya hesabını falan varsa takip etsinler. Belki sormak isterler.
Tabii ki yani şuraya mı koyayım yani?
Ben koyarım, sen koy. Sen merak etme, sen al, ben koyacak yeri bulurum ben.
Sen koy. Yani hani aklınızda farklı sorular falan varsa, hani benim cevaplayamadığım sorular da varsa, hani bana burada cevaplayamadığım sorular varsa Bana direkt yazabilirsiniz.
Sana DM'den yürüsünler.
Bana DM'den yazabilirsiniz, yürüyebilirsiniz.
Aynen.
Yani istediğinizi sorabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok.
Aynen.
Size tek tek cevaplarım. Yani yeter ki...
Tek tek cevaplar mısın? Bak arkadaş, bu kanal 1 milyon olacak, sana söylüyorum. Bu kanalı ben 1 milyon yapacağım. Neden böyle diyorum?
Abi olur bu arada.
Olacak. Ve bir sürü izleyen arkadaş Almanya'dan, Hollanda'da o kadar çok güzel arkadaşlar izliyor ki. Abi dediler bu kanalı 1 milyon yapacağız. Benden büyükler de izliyor, ablalar izliyor, abiler izliyor, amcalar izliyor. Herkesten büyük destek aldım. Bu kanalı 1 milyon yapacağız.
Abi yaparsın.
Yapacağız abi. O kadar da niyetliyim. Bu da buraya bak. Tüh, aha buraya yazdım abi. <laughs> Dağın Parkı'na yazıyorum. Şu anda Dağın Parkı'ndayız. Buraya yazıyorum. Bu kanalı 1 milyon yapacağız. Sana da bol bol takipçi gelsin. Sorular sorsunlar.
İnşallah.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Çok teşekkürler.
Kendinize bakın. Abone olun, paylaşın. Her şey gönlünüzce olsun ve unutmayın arkadaşlar. Mutlu olun. Gerisi kolay. Mutlu olun. Bay bay.